Kanalıma, videom hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün 5000 TL tertemiz bir yatırım yaptık abi. Nereye yaptık abi yatırımımızı? Yorumlar kısmında sabitlediğim en sağlam sitelere yaptık abi. Siz de oradan üye olup 100 TL deneme bonusundan direkt olarak faydalanabilirsiniz dostlarım. Bilginiz olsun. Haydi bakalım, sürekli mavi atmaya başladı abi. Umarım arkasında güzel bir şey yakalarız buradan. Buradan güzel bir şey yakalamamız lazım. Arkasında uğurlu gelsin çünkü 1, 3, 5 tane mavimiz var buradan. Güzel bir şey yakalarız. Haydi bakalım. Kısa sürede kasamızı katlayalım, kaçalım, gidelim abi. Haydi bakalım. Sonucu hep beraber göreceğiz. Kazansam da kaybetsem de paylaşıyorum sizlerle zaten. Güzel güzel. Şunu bir alalım. Şunu da bir alalım abi. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Tam zamanında bastım. Tam zamanında bastım. Şöyle bir bakayım. 3.44'te ben bastım. 3.63'te o patladı. Güzel oldu. Aldık abi, aldık. Devam ediyorsun. Haydi bakalım böyle güzeller ödemeye. Güzel ödemeye devam ediyorsun. Şöyle kısa sürede kasamızı katlat diyorsun bize. Biz de buradan kaçıyoruz, gidiyoruz. Ay. Olmadı bu. Bu olmadı dostum. Bu olmadı. Hiç olmadı bu hem de. Haydi bakalım. Uçmaya devam. Uçmaya devam. Ama yüksek yüksek uçmaya devam. Ama bak yüksek yüksek uç ya. 2.52, 2.54 nedir ya? 2.52, 2.54 olmaz. Olmadı abi bu. Olmadı cidden. Yüksek uç. Yüksek bir şeyler yakalamaya çalışalım dostlar. Ama abi sürekli 2 atıyorsun ya. Allah canını almaya 2 atıyorsun sürekli ya. Ulan data yapımcısı, ulan data yapımcısı, ulan aviatör yazan yazılımcı. Ulan anayın, ulan bacıyın, ulan dedeyin, ulan seni doğuran hemşirenin. Baldızını. Ya küfür etmeyeceğim ha, anlıyorsunuz ya. Ya arka arkaya böyle 4 tane atmış ama bakın çöp. Çöp. Haydi. Ay. Dostlarım, dostlarım. Bu yazılımcının gelmişini, geçmişini, geleceğini, gideceğini, soyunu, sopunu var ya ben şimdi. Oyunumuz, tablomuz bomboş. Şurada 10x'i geçmen lazım ya. Bir tane bile 10x'i geçmen lazım burada. Şu an bir tane geç zaten tamam o iş.
Haydi. Zorluyoruz. 10x'e geçecek buradan. Haydi. Zorlayalım. 10x'i geçsin. Geçsin abi 10x'i. Çok güzel. Çok güzel. Haydi buradan da 3. Ah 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 ah, yetişemedim. Alsam gidecektim. Alsam gidecektim. 3K'ya alsam gidecektim. Bastım yetişemedim ya. Uf, kafaları yiyeceğim. Kafaları kafaları kafaları. Gördünüz dostlar, gördünüz, gördünüz, gördünüz. Bastım yetişemedim. Bastım yetişemedim ya. Harbiden bastım yetişemedim ya. Bastım yetişemedim ya. Ah ah ah. Neyse abi haydi bakalım. Dediğim gibi geçti 10x ama ben yetişemedim. Bak yetişseydim şu an var ya tamam da o iş ya. Şu an kaybedeceğim ya. Ulan oyun, ulan oyun. 30 değil de 35 olsa var ya yetişirdim burada. Sahnesi tak tak yapsam da yetişirdim. Tak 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 tak. Olmadı. Şöyle tak tak bahisi bozdur bozdur yapsam da yetişirdim ama bastım, bekledim biraz. Beklemeseydim keşke, beklemeseydim. Ah ah keşkelerle yaşasaydık. Dünya bizim olurdu. Neyse. Haydi devam et bari, ne diyeyim. Moralim bozuldu. Yıkıldım. Yıkıldım. Şöyle 22 uçarsan yıkılmadım ayaktayım derim. Diyemiyorum. Yıkıldım çünkü. Arka arkaya yeni attı 4 tane mavi. Şimdi buradan 2-3 arası patlatır. Ay ay haydi bakalım. Geçsin abi buradan da. Geçerim buradan da. Geçer ya inşallah. Bu sefer beklemeyeceğim haydi. Abi lanet olsun ya, geç ya. <laughs> Ya iki oldu bu ya. Oturup ağlayacağım şurada. Koca adam oturup ağlayacak şimdi şurada. Neyse haydi bakalım. Moral bozmuyoruz. Bozulacağı kadar bozuldu zaten. Dondu. Donduğu gibi çektim patladı. Onu da çekseydim keşke. Oyun donunca patlayacak demektir abi. Donuyor çünkü patlayacağı zaman herhalde. İkidir onu gözlemliyorum. Donduğu zaman patlıyor. Yani dondu şu an. 1x'te patlama yani sen de hemen.
Hissettim donduğunu. Bastım ya olmadı. Bastım ya olmadı. Bastım ya olmadı. Bekleyelim abi. Ellemeyeceğim, bozmayacağım. Otobahis alıyorum. Otomatik bozdur diyorum. Neyse bu elden sonra diyeceğim. Haydi abi. 11x'e bu patlasın. Otobahis. 13'e de bu patlasın. Haydi bakalım. İkisi de 11x'te patlasın ya. Çıkarsa. Haydi bekliyorum. Aldım otomatiğe. Yaslandım arkama. Bakalım ne olacak sonuç. Hep beraber görelim. Sustum, arkama yaslandım, bekliyorum. Haydi bakalım. Sustum, arkama yaslandım, bekliyorum dostlar. Abi gördüğünüz gibi ödemiyor. Burana gitmez gibi. Daha fazla zorlamayın beni kesinlikle. Yani son olsun, son olsun bu. Bundan sonra zorlamayacağım, gideceğim. Daha fazla kaybetmeyelim paramızı. Evet abi. Zorlamayacağım, dursun abi, dursun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.